Dakika. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün sizlerle beraber yeni gelen oyuncu Edgar'la bir deneyim yapacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Savaşçılar, yeni gelen Edgar daha sıfır kupa arkadaşlar. Bakın sıfır. Profili çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza çok tatlı.
Back on the grind.
Ama arkadaşlar ee, şeyine bakın. Şu anda sizinle deneyeceğiz. Tek hesaplaşma çok iyi oynuyor arkadaşlar. Hemen girelim bakalım. Tek hesaplaşmaya girmeye bayılıyorum.
This is so lame.
Arkadaşlar like atıp yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an evet bir tane jeton aldık. Hep, hepsi gördüğünüz gibi Edgar'ı seçmiş arkadaşlar. Böyle ücretsiz şeyler gelince böyle oluyor. Herkes derken öldük arkadaşlar. Hemen. Bakın hemen herkes ölüyor belki ama arkadaşlar çok iyi bir karakter. Size söyleyebilirim. Çok iyi bir karakter. Bakın en azından kazanıyoruz. Şimdi tek hesaplaşmayı yine oynayacağız bakalım. Hani en azından savaşabiliyorsun arkadaşlar. Çok hızlı öldürüyor. Şimdi herkese Edgar'ı seçmiştir arkadaşlar. Öyle bir oyuncu işte. Hadi arkadaşlar bu videoyu patlatalım. Söylemeyi unutmayın. Ne haber oyun kanalına abone olun. Hemen. Söylemeyi unuttum ya. Edgar hemen geldi arkadaşlar. Birazcık akıl bitti. Ama arkadaşlar kalbi. Ama bu, bu çok iyi arkadaşlar. Derken beşte öldük kanka. Kanka beşte öldük. iki artı yine kazandık arkadaşlar. Biraz kötüyüz ya. İlk oyun için dört de olabiliriz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Seviye birdir daha. Yani bunu arkadaşlar tam max'i yükselttiğim gibi yapacağım. Arkadaşlar benim bir tane hesabım var, size onu hiç gösteremiyorum. Hemen bir göstereyim. Bazen başka bir telefondan arkadaşlar bu hesap. Bakın Furkan iki yüz on altı benim oyuncum arkadaşlar. Ve çok iyi bir oyuncularım var. Bunda tek olmayan bir oyuncum var arkadaşlar. Bunun profilini göstereyim size. Kodunu da arkadaşlar buradan görmüşsünüzdür. Z V V L iki dur iki V V L iki U, U P Y R, oradan ulaşabilirsiniz. Hemen bakın. Herkes de, hepsi bende var arkadaşlar. Tek e, Sprout güzel. Güzel bir de e, Sprout yok.
Konuşamıyorum ya. Unuttum da söz diyeceğimi. Neden? Hemen arkadaşlar bunda dostluk maçını açalım. Dostluk maçını açalım. Hemen dostluk maçını açtık. Bakalım bu beraber deneyeceğiz. Güzel bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar abonemizi yükselteceğiz. Hemen bu birkaç, bir dört kişi falan arkadaşlar. Gö, e, gö, yani yok sayalım. Bana tek gereken üç kişi. üç kişi Edgar'la. Barley'i hemen öldürmemiz gerek. Bot bir ile oynuyoruz şu an. Ulan Barley geçer ya. Barley. Beleş oyuncu bu arada geliyor arkadaşlar. Yani herkes Brawl Stars'ta girmeye çalıştı ve olmadı. Dedim ben de normaldir arkadaşlar. Ama sonra e, olmadığını fark ettim. Herkes de oldu. Sonra oldu. Şu an birisi kaldı. Kesin o Edgar'ı seçmiştir. Ya da başka birisini. Bilmiyorum. Ama kesin Edgar, çünkü gördüğünüz gibi herkes Edgar'ı seçiyor ya. Bir çoğunlukla Edgar çoğan geçmiş durumda. Kalan savaşçı iki, iki. Neyse. Hemen gitti. Şu an yükselttik beş bin. Hemen şu, evet. Denediğim gibi. Evet arkadaşlar aldık ve yalnız harika. Bir numarayız ve böyle güçlüdür. Herkes deniyor ve harika. Byron bile bu kadar değil ama Byron daha iyi. Byron daha iyi arkadaşlar. Bakıyoruz bakıyoruz. Çıldırdım ya. Pardon. Arkadaşlar çıldırdım. Yeni gelen oyuncuyu denedik. Ben e, şeyde tek hesaplaşmanı denediğim için farklı oldu arkadaşlar, biraz farklı oldu. Şimdi çift çift hesaplaşma kesin herkes Edgar'ı seçeceğiz. Ama hani herkes bir gün bakmışım düşman yani Edgar, ben de Edgar'ım, herkes Edgar. Şu an kesin Edgar dedim mi? Edgar çıktı bakın arkadaşlar. Yani bakın o da aynı, gücümüz aynı. İsimler aynı değil tek. Fark budur.
Şu an arkadaşımız gidiyor. Ne yapıyor? Çince isim yapmış. Çince isim yapmış. Irmak ne ya? Oğlum ırmak. Bakın herkes. Herkes oğlum. Herkes Edgar. Abartmayın ya. Arkadaşlar abartıyorlar. Hadi lan hadi on saniye. Arkadaşlar dokuz saniye dayanması gerek ya. Yani beş saniye pardon. Zaman ne çabuk geçiyor ya. Yayını da açacaktım. Derken öldük. Ne üç oldu. sıfır kazandık. İyisi buydur. Ama sekiz jeton kazandık. Kötüsü de kaybetmemiz. Yani arkadaşlar hemen herkes seçtiği için hemen diyorsun böyle bir oyuncu. Ondan arkadaşlar like atıp yorum atmayı unutmayalım. Bir de diğer oyuncu Byron var arkadaşlar. Yine göstereyim, diğer videomda gösterdim. Bakın bu arkadaşlar. Yeni oyuncu Byron. Bu savaşçıyı tam tam teva tedavi düşmanlara da takım arkadaşlarına daha isabet edebilmemde atar. Böyle bir savaşçımız ama mesela Edgar'ınkini okumadık. Hemen okuyalım. Gerçek hayatı neymiş bunu? Düşmanlara hızlı yumruk atar. İsabet eden her bir yumruk kendisini iyileştirir. Her yumruk mesela onu daha da iyileştiriyor. Hmm. Saldırı nasıl? Aynı diğeri gibi arkadaşlar. Yani değişmiyor. Her şeyi dövüş. Şudur arkadaşlar, bu destansı bir de. Bende oğlum çok destansı var. Bu destansı, bu Anderson'ın, bu kupa yolu. Şu an. Bu da kupa yolu. Ve Ender. Bu hepsi Ender ya. Mesela kromatik tek bende var. Ve Tara var arkadaşlar, gizemlimiz. Bir de bu gizemli var. Destansı bende çok var. Bakın destansı, destansı, destansı. Ender birisi. Yani destansı çok var arkadaşlar. Ben, bana bir gün bir mega kutu açtım arkadaşlar. Bana dört tane savaş çıktı. Carly, bir de Carly, Jackie, Penny, bir de B B C arkadaşlar. Son iki açtığım kutuda e, e, Frank, Piper, bir de arkadaşlar adı neydi? Şey ne çıkmıştı? Dur.
Durun arkadaşlar. Bir evet arka B çıkmıştı. Unuttum ya. Arkadaşlar Ne Haber Oyun kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın mutlaka. Bir e, tane daha leş atalım. Sonraki videoyu sonra videoyu kapatayım. Hemen tek hesaplaşma açıyorum. Tek daha kolay. Hemen. Ama kesin herkes şeyi seçecek. Edgar. Yarın bir gün düzenli diyorum bunu. Ama düzelmiyor.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar şu an
Get away from me!
Arkadaşlar sekiz ya elli tane kupamız gidecek. Sıfır. Arkadaşlar farkında mısınız? Kaybettiğimizde hep sıfır alıyor. İlkler böyle midir? Çok uzun oldu savaşçı almamız. Almamız. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Edgar'ı alan yorumlara yazsın, alamayan. Yani hadi diyorum da iyi. Saat on iki sıfır sıfırda da böyle e, Edgar ge- gelemeyecektir. Bunu haber vereyim arkadaşlar. E, yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ha şu iki video çektim. Onunla kanaldan ulaşabilirsiniz. Dünkü videolarıma. O zaman görüşürüz.